Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bazı kitapları anlatacağım. Bu kitapların serisinin ismi gördüğünüz gibi Saftirik. Ben bu kitapları çok seviyorum. Kanalımda da size önermek istiyorum dedim. Şimdi bu kitapları anlatmak istiyorum. İlk önce Tam Bir Felaket kitabından başlamak istiyorum. Çok güzel kağıdın dokusu falan. Yani kitabın konusunu anlatmak istiyorum. Şimdi Noel tatilinde Greg ve ailesi çok soğuk olduğu için sıcak bir bölgeye gitmek istiyorlar ve gidiyorlar. Orada otelde maceralar yaşıyorlar arkadaşlar. Bu kitap 220 sayfalık. Göstereyim hemen. Böyle. Arkadaşlar sonra mesela ben bir oturuşumda bunları bitirebiliyorum. Çünkü sizin üzerinize keyifli keyifli geliyor. Mesela ben bu sayfayı okudum diyelim, duramıyorum. Devamını getiriyorum. Ben bu kitapları bir günde bitirebiliyorum. Çok keyifliler. Kaç puan verirsin diye soruyorsanız 10'da 8 veririm. Çok güzel macerası var. Bu kitapların hepsi arkada gördüğünüz gibi hepsi var bende. Dahası ek olarak da var. Ben bu kitabı yaptım. Şimdi anlattım, ötekiye geçmek istiyorum. Hey Gidi, Hey Gidi Günler diye bir kitap bu da. Saftirik'in yine. Arkasında gördüğünüz gibi Greg yaz tatilinde böyle arkadaşlarıyla eğlenmek istiyor falan. Ama annesi buna keşke benim zamanlarımda eskiden gibi olsaydınız, böyle limonatalar satsaydınız sokaklarda falan diyormuş. Ama kimse ona aldırış etmiyormuş. O yüzden de eski hayat gibi yaşamaya çalışıyormuş kendi hayatında. Bu kitapta böyle yine çok güzel. Ben buna da 10'da 8 veriyorum. Yine zaten gördüğünüz gibi tam yani yazıyor burada zaten Greg'in günlüğü diye. Yani zaten bir günlük dokusu var burada. Yani bunda da okudukça okuyorsunuz geliyor. Zaten bütün serilerde geliyor. Şimdi bu son kitabımız daha bizde var. Her gün anlatmaya çalışacağım bu kitapları. Seri seri. Şimdi yine Saftirik'in kitabı. Bunun başlığı da ben de bu şans varken. Bazen birçok zaman şanssız oluyor burada. Sakal ailesi diye bir aile var. Hep bunlar Greg ve ailesinin başına geliyor. Greg de gıcık oluyor.
Bunun yine sayfa dokusu aynı. Çok güzel gözüküyor. Bunu da okudukça okuyasunuz geliyor. Ama ben buna onda 8,5 vermek istiyorum. Yani bu daha güzel bir kitap. Öneririm. Böyle. Yine 220 sayfalık. Arkadaşlar okudukça okuyorsunuz yine bunun gibi. Sanki 500 sayfalık bir kitapmış gibi geliyor size ama 500 sayfalık bir kitap değil, sadece 220 sayfalık. Zaten hemen zırt diye de bitiyor. Bunların fiyatından bahsetmek istiyorum. Ben fiyatlarını genellikle indirimden alıyorum. O yüzden de bence güzel bir şey kitaplar. Benim zaten en sevdiğim seri bunlar. Bu kadardı benim videom arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kitapların serisi daha çok gelecek. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.